Değerli izleyicilerimiz ve değerli konuğumuz Batman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Aydın Durmuş Hocam, programımıza hoş geldiniz. Merhaba.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum gençler.
Buyurun. Aleykümselam. Allah razı olsun hocam. Kabul olsun. Size programa başlamadan iki insandan bahsedeceğim. Bunlardan biri 19 yaşındaki Furkan Doğan ve 23 yaşındaki Rachel Corrie. İkisi de Filistin'de Siyonist İsrail askerleri tarafından öldürüldü. İkisi de farklı dinlere mensuplardı, farklı kültürlere mensuplardı. Ama bunların tek ortak noktası zulme karşı durmaları ve iyi insan olmalarıydı. Şu an Amerika'ya, Orta Doğu'ya, Afrika'ya, Çin'e bakınca zulümlerin bitmesi için kardeşçe ve insanca yaşamak için hepimizin aslında temel olan değeri iyilik, iyi insan olmamızdır. Bununla alakalı, kardeşlikle alakalı Malcolm X bizlere zaman şehitlik zamanıdır ve ben bir şehit olacaksam bu kardeşlik uğruna olacaktır. Bu ülkeyi kurtaracak tek şey budur diyerek kardeşliğin bizler için aslında ne kadar değerli olduğunu anlatıyor.
Hocam, iyi insan olmak dedik. Programa başlarken insanın özüyle başlayalım dedik. Aslında temel değerlerimiz her şeyin önünde gelen iyiliktir.
Evet.
Kur'an'ın da bize emrettiği iyilikse eğer, bizlerin kardeş yaşayabilmesi için, iyi insan olabilmesi için sizlerin düşünceleri nelerdir?
İyilik.
Ve bir rektörsünüz. Sonuçta Samsun'dan Güneydoğu'ya gidiyorsunuz, Karadeniz'den. Burada farklı bir kültüre gidiyorsunuz. Üniversitede iyilikle, kardeşlikle alakalı gençlere ne gibi etkinlikler yapıyorsunuz? Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Evet. Şimdi bir kere düzelteyim Abdurrahman kardeşim, farklı bir kültür değil. Kültürümüz hepimizin aynı. Anadolu'nun kültürü iç içe birbirine geçmiş. Trabzon'un Batman'dan, Diyarbakır'dan, Rize'nin hiçbir farkı yok. Ve tamamen insanlarımızın yaşantısı, gelenekleri, görenekleri hepsi aynı. Biz 1000 yıldır etle kemik olmuşuz. Öyle bir kültür birleşmiş ki 1000 yıldır burada kaynaşmış ve akrabadan daha öte kardeş olmuşuz.
Eyvallah.
Kardeşten daha öte şeylerimiz, bağlarımız olmuş. Bu nedenle kültürde farklılık yok. Şimdi
Evet, buyurun.
bizim bu bölgede tabii çok değerli bölgeler. Ovası. Bütün medeniyetlerin şekillendiği bölge.
Evet.
Bu nedenle de burada İsrail'in veya yabancıların da bizim çok uyanık olmamız gerekiyor. Ve biz bunu üstesinden gelebilmek için ilk emri oku olan bir dinin mensuplarıyız. Biz bir kere buna karar vereceğiz.
Evet.
Biz ilk emri oku olan bir dinin mensuplarıyız. Çok okumamız gerekiyor. İnancımıza göre okumak, okuduğumuzu anlamak, analiz etmek, akıl çarkına vurmak, bu vesilede bunları tevekkül etmek, düşünmek, yani bu bölgedeki oynanan oyunları iyi anlamak gerekiyor.
Hı. Evet.
Bunun için de çok entelektüel bir kişiliğe, okuyan bir kişiliğe sahip olmamız gerekiyor. Çok bilgili bir kişiliğe sahip olmamız gerekiyor.
Hocam, şöyle bir şey sorayım size. Lafınızı özür dilerim de.
Evet, buyurun.
Şimdi
Lütfen, lütfen.
bir tane yazarımız bir dergide de yazıyor, ismini vermeyeyim. Şöyle bir şey söylüyor gençler aslında. Okuyun diyor ama okuduğunuzu sorgulamayı öğrenin diyor. Hani gençler olarak bir sorgulama konusunda eksik miyiz?
Evet.
Evet, şöyle şimdi dünya algı operasyonlarından yönetiliyor. Okumalısınız, okumayı yönetmelisiniz, analiz etmelisiniz, akıl çarkına vurmak zorundasınız.
Hı hı.
En büyük sıkıntı bu. Her okuduğunuza inanmamanız gerekiyor. Şimdi herkes kendi propagandasını yapmak için bir şeyler yazmaya çalışıyor. Şimdi ama bir de Yaradan bizlere akıl vermiş.
Evet,
Akıl çarkına vurmak, bunları analiz etmek gerekiyor. Ve bu analizde sonuç ne oluyor? Kimin işine yarıyor? Bunu iyi analiz etmek gerekiyor. E, ve çok entelektüel bir kişiliğe sahip olmak gerekiyor.
evet,
Ben size Fatih'ten örnek vereyim ki 6 tane dil biliyor zamanında.
evet.
Yunancayı biliyor, İbranice biliyor ve bunlarla Farsça biliyor, Arapça biliyor. E,